Bu diss Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
60 sitayla anana gol sopası koyarım. Deliyi tutturmak için amını oyarım. Memeleriyle.
İbn amına piç.
Ulan dayı dayı dikkat Dayı dayı dikkat canını yerim dayı.
Anam uçtu. Uçtu Bastı oraya gidelim lan oraya.
Ali abi yürü, Ali abi yürü.
Çekmeyin 7-8 senedir telefon kullanırım, beceremem, elini öpeyim ya.
Bak biz aşiretiz, tamam mı? Biz adamın...
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kapat amına koyduğumun adamı, beni dellendirme. Arkadaş ben şeker hastasıyım, beni dellendirme ya.
Turn up the bass.
Vitesi 5'e. Kafayı sana taktım.
Bu bir savaş ilanıdır.
Peki neden janti?
Bir hayatım vardı, anlamı sen oldun.
Anana kayarak siksin. 63 siteyla ez kuzey diyeta futbol topu texme ez şut lexem bavê 90 qalê mil kuzey diyeta xwatan yo lawê kuçuk karat çawa qarış rotari de dede ez kuzey xwatanem tam bir kötün damene ev kuzey xwata.